Kamyon, tır ve benzeri ağır vasıtaların biliyorsunuz çok ciddi anlamda kör noktaları var. Bu araçlar işleri gereği mecburen şehir içine de giriyorlar. Bizimle aynı yollarda seyahat ediyorlar. Doğal olarak onların da en büyük hakkı. Burada e, şu şikayetle çok karşılaşıyorum. Bu arabalara sensör konulsun, kamera konulsun, kör nokta uyarı sistemleri konulsun. Eyvallah, çok haklısınız. Bunlar artık yeni model tırlarda, kamyonların birçoğunda geliyor. Var ama şunu unutmayın. Bu araçlar ağır vasıta. Bizim gibi hareket edemiyorlar. Bizim gibi gaza dokundukları anda arabaları hızlanmıyor. Bizim gibi frene dokundukları anda arabaları durmuyor. Yeri geldiğinde kırk iki ton ağırlığa ulaşıyorlar. Bu araçlara ilk önce saygı duymalıyız. Bunların ne kadar zorlu şartlarda ilerlediğini anlayıp bilmek gerekiyor. Evet, haklısınız. Arada bunların içinde terör estirenler var ama onlar e, azınlıktalar. Unutmayın. E, bu insanlar ekmek parası için koşturuyorlar. Lütfen onlara da saygı gösterelim. Özellikle şehir içinde çalışan araçlara mecburen girdiklerini unutmayın. Onlar da tercih etmiyorlar. O daracık sokaklara kocaman on üç on dört metrelik arabayla girmek istemiyorlar ama işleri gereği mecburlar bunu yapmaya. Onlara da saygı gösterip ona göre sürüşümüzü planlamamız gerekiyor.